Merhabalar, hoş geldiniz. Bu dersimizde karakterimize component eklemeyi kod ile gerçekleştireceğiz. Karakterimize Rigid Body iki D komponentini ekleyeceğiz. Bilindiği gibi Rigid Body komponentini anlatmadık. Fakat Rigid Body komponenti fizik öğelerini gerçekleştirebileceğimiz bir komponenttir bu şekilde. Şimdi biz bunu buradan elle ekleyebildiğimiz gibi arkadaşlar kod ile eklemeye de çalışacağız. Şu şekilde hemen kodumuzu açıyoruz. Bilindiği gibi kod yazmak daha önemli Unity'yi kullanmaktan. Ben burada start, yani oyun başlar başlamaz karakterime Rigid Body eklemek istiyorum. Şu şekilde yapacağım. Kod benim bu karakterimde olduğu için, yani doğrudan burada olduğu için public game object yapmama gerek yoktu. Artık önceki derslerde defalarca anlattım. Burada game object diyerek zaten bu karaktere erişebiliyoruz. Game object diyorum. Ardından bu game object'ime bir tane component ekleyeceğim. Dolayısıyla add component seçip en aşağıdakini seçiyorsunuz. Buraya ekleyeceğiniz komponentin ismini yazıyorsunuz. Ben rigid body komponentini ekleyeceğim için rigid body diyorum. Ardından parantezleri açıp kapadım. Şimdi şöyle bir sıkıntı var böyle yaparsanız. Tamam, rigid body komponenti gerçekten eklenmiş olur. Nasıl anlayacağız? Şöyle. Unity panelimize geri dönelim. Ki burada arkadaşlar ee, şuraya bir tane zemin koyayım ki daha iyi görün. Bir saniye durduruyorum. Evet, devam edelim. Şu şekilde bırakalım arkadaşlar zeminimizi. Bunu C T R L C ile kopyala yapıştır yapıyorum. Bunları zaten detaylıca anlatacağımız için şu an pek fazla bilmenize gerek yok açıkçası. Bunu da bilmiyorsunuz ama şu an hiç kafanız karışmasın. Ben sadece kod ile erişmeyi sizlere açıklıyor olacağım. Dolayısıyla şu şekilde olsun. Karakterimize de bir tane collider ekleyelim. Evet, şu şekilde olsun. Bakın şimdi karakterimizin oyunu başlattığımızda şu an kodla erişmedik. Hiçbir şey olmayacak. Bakın bu şekilde kalacak. Gerçi biz kodu yazmıştık. Kodu silelim. Yani yorum satırı haline getirelim. Evet. Şimdi bakın. Karakterin herhangi bir rigid body'si yok. Yani karakter aşağıya düşmeyecek. Fizik öğelerine sahip değil. Çalıştırıyorum. Bakın karakter havada kalıyor. Ama ben kod ile ne dedim? Bu game objeme bir tane rigid body komponentini ekle dedim. Rigid body komponenti otomatik olarak karakterime eklenecektir. Şöyle oyuna geri dönelim. Çalıştıralım. Bakın rigid body komponenti otomatik olarak karakterime erişti. Rigid body komponentini anlatmıyoruz bu dersimizde. Dediğim gibi bunların özelliklerine erişmeye çalışıyoruz. Ben mesela burada rigid body komponentinin Mass değerini değiştirmek istiyorum arkadaşlar. Yani karakterin ağırlığını değiştirmek istiyorum veya yer çekiminden etkilenmemesini istiyorum. O zaman gravity'sini sıfır yapmam gerekiyor. Bunu kod ile nasıl yapacağız? Oluşturduk. E fakat biz bu oluşturduğumuz objeye bir isim vermedik. Yani buna nasıl erişeceğiz? Tek tek şey mi yazacağız? Bu karakterin rigid body komponentine git falan filan. Hayır. Burada arkadaşlar şu şekilde bu geriye nasıl bir değer döndürür? E, rigid body eklediğimiz için geriye rigid body döndürür. Dolayısıyla rigid body iki D'yi seçiyorum. Buraya da genelde ben fizik ismini veriyorum. Fizik öğeleri. Fizik derslerinde kanalımızdan ulaşabilirsiniz. Detaylı mekanik dersleri üniversite ayarında, mühendis ayarında. O da oyunlarda işinize yarar. Evet, şimdi fizik bu şekilde oluşturduk. Ardından burada oluşturduğum şeylerin artık özelliklerine erişebilirim. Nasıl yani? Fizik diyorum, nokta diyorum. Arkadaşlar mesela özelliğin ismini unuttunuz. Tam olarak bilmiyorsunuz. Gravity yazın. Bakın direkt çıkıyor zaten. Gravity scale değerini ayarlamamız gerekiyor arkadaşlar. Buna direkt böyle eşittir sıfır yazarsanız, evet yazamadık bu arada. Evet, eşittir sıfır yazarsanız artık yer çekiminin sıfır olduğunu, yani karakterimizin yer çekiminden etkilenmeyeceğini belirtmiş oluyoruz. Dolayısıyla Unity'yi açalım. Bakın şu an sağ tarafa iyi bakın. Rigid body'si yok. Tekrardan çalıştırıyorum. Rigid body komponenti geldi ve gravity scale değerinin sıfır olarak geldiğini görmektesiniz. Şu ana kadar göstermedik ama şurada bir şey yazalım. If diyelim, if input nokta get key down diyelim arkadaşlar. Ya da get button da diyebiliriz. Get button diyelim. Fareyle tıklayalım. sıfır diyelim. Eğer kullanıcı farenin sol tuşuna tıklarsa, gerçi bir dakika, biz burada neden button yazdık arkadaşlar? Şöyle get mouse button yazalım. Kullanıcı farenin sol tuşuna tıklarsa sol tuş sıfır, sağ tuş bir, tekerlekte iki diye biliyorum. Şimdi sağ tuşa tıklarsa burada oluşturduğumuz sol tuşa tıklarsa fizik değerini bir yapalım. Yani artık yer çekiminden etkilensin. Fakat burada da şöyle bir sıkıntı var. Bu değişkeni burada görmüyor. Dolayısıyla biz şu genel tanımlamayı yukarıda yapmamız gerekiyor. Bu biraz da C Sharp bilgisiyle alakalı. Şu şekilde yapacağız arkadaşlar. Şimdi burada public class'ta bir şöyle, evet. Bu şekilde yapmış olduk. Yani bu şekilde erişemezsiniz arkadaşlar. Yukarıda tanımlamanız gerekmekte. Sonra bir değer ataması gerçekleştirdik. Şimdi oyunumuza geri dönelim. Evet, bir hata var. Bunu hatanın sebebi nereden kaynaklanıyor bakalım. Void burada açılıyor. Evet, sınıfımızı kapayan metodumuz gitmiş. Şöyle.
Tekrardan çalıştıralım. Bakın, oyun açılır açılmaz Rigid Body komponenti eklendi. Şu an havada. Farenin sol tıkına tıkladığım an tekrardan yere düşmüş oldu. Bu şekilde komponent ekleyebilir ve komponentlere müdahale edebilirsiniz. Çok güzel bir ders olduğunu düşünüyorum. Biraz detay bir ders oldu. Yani başlangıç için iyi bir ders olduğunu düşünüyorum. Hoşça kalın.